Cenaze öğlen arkadaşlar, namazdan sonra. Şu an yıkanıyor. İstek üzere çekiyor. Dışına bakıyorlarmış. Yakın aile tarafı. Yakın aile ferdi.
Evet, cenaze yıkanıyor arkadaşlar. Gece geldi. Zeki Çalıkuşu abi. Şükrü amca da Allah rahmet eylesin. Hepiniz Allah rahmet eylesin diye yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Hem duanız kabul olur. Hem amin de yazabilirsiniz. Cenaze öğlen namazını takip Karakaya'da. Bu Zeki abinin, Şükrü amcanınki öğleden sonra.
Ne zaman geldin İstanbul'a, gezdin dolaştın maşallah.
He abi. Camileri ziyarete gittiydik hep.
İşin rast gelsin, Allah kabul etsin, ne güzel.
He, biraz değişik oldu. Sen ne yapıyorsun, iyisin abi?
Çok şükür Allah bugün
İşin rast gelsin.
bir gezdin maşallah.
Kitabın hayırlı olsun, bir şey yapamadık. Son anda fark ettik, İnşallah seneye daha iyi olur.
Canın sağ olsun. Sebep yok, canın sağ olsun.
Bir şey yaparız Ali abi.
Sana vermedim miydi dün kitap?
Ben bir tane alacağım mecbur.
Tamam, önemli değil, veririm, ne var adamı sana vereyim yaptım mı?
Çek diyorlar buradan da aile.
Tabii tabii.
İzin, buradan bakan gelmeyenler varsa bakacaklar.
Merak eden Avrupalılar ne işin İşin rast gelsin, var yok. Avrupa Asya'da görüyorlar, her yerde bakıyor millet.
Evet.
İyi olan Allah rahmet etsin.
2 ay önce buradaydı zaten. 2 ay önce, 3 ay önce cenaze de buradaydı, gittiydi.
Yani şurada yarın kalacak, şurada kalacak ne olacak?
Gerek mi Hacı Mehmet? Metin.
Kaynarsa bak.
Üstüne atmana tutmasın ya. Üstüne atmana tutmasın. Üstüne alınlar al. Tutuyor tutuyor.
Tamam salacağım. Salacağım şöyle veriyor. Bak önce kilimi bir açıyorsunuz.
Bir saniye, bir saniye gitmeyin.
Şuraya koy bir tane de açacak.
Zeki Çalıkuşu abinin cenazesi arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Cuma öğle namazından sonra kalkacak Karakaya'dan. Şükrü amca da Allah rahmet eylesin. Ondan da şu an tam bilgimiz yok. Kayseri'de. Ona da Allah rahmet eylesin. Köyümüzde iki tane cenaze var. Yakınlarının başı sağ olsun. Burada yıkadılar dayı. Namazdan sonra Karakaya'dan köyümüz mezarına defnedecek. Allah rahmet eylesin. İzleyenler de bir Allah rahmet eylesin yazarsa arkadaşlar. Hem de sevabını alırsınız, duasını alırsınız. Hem de isminiz orada geçer. Çalıkuş ailesinin başı sağ olsun. Buradan şimdi caminin önüne gidecek. İşte böyle çekiyor arkadaşlar. Herkes bakıyor. Bakanlardan Allah razı olsun. Yakınlar bakıyor. Yurt dışından Kayseri'den gelemeyenler var. İşte bu benim. Evet ya.
Erol. Erol. Şu yoldan mı gidecek, şuradan mı gidecek? Şurada açık da şurada daha iyi. Ayhan hoş geldin Ayhan. Hoş geldin. Caminin önüne gidiyor arkadaşlar şimdi. Böyle çekek de. Orada da genelden sonra çekecek inşallah. Abi şurada buz biraz şöyle şey yapın da dikkat edin de. He, şöyle dıştan alın mümkünse. Biraz daha buzlu orada biliyor musunuz? Şimdi caminin önüne gidiyor arkadaşlar. Yakınlara bakıyor abi, istek üzerine çekiyor. Bakıyorlar, yakınlar istek üzerine çekiyor. Ali abim bile gelmiş bak. Ali abi hoş geldin.
Sağ ol Cengiz.
Ali abimle biraz sohbet edelim.
Yine mi tanıdın?
Ali abim kitabını çıkarttı.
Ya boş ver
Fuarda 10 gün kaldı maşallah.
Cenazede boş ver.
He.
Aşağı. Herkese selamlar, saygılar.
Ali abim herkese selamı var inşallah. Mesela geçen dün buraya Kayseri Radar geldi. O kıymete bindi. Bir gün türbeyi buraya çekiyor. Onlar para amaçlı çekiyor. Kayseri'de sosyal medyada satacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada okulumuz. İlkokul. Şöyle. Şuraya yukarı karşı camimiz. Kediler boğuşuyor.
Böyle. Burada Şükrü amcanın arkadaşlar, burada da Şükrü amcanın cenazesi. Zannediyorsam şu an bilgim yok Kayseri'de. Biz de buradaydık. Bu Şükrü amcaya da Allah rahmet eylesin. Gerçekten o da çok iyi birisiydi. Evet, şimdi gidiyor aşağıki camiye doğru. Oradan defne olacak. Hepinize bir Allah rahmet eylesin yazarsanız iyi olur. Amin yazın. Kimin ne yaptığı, okuduğu belli olsun. Bugün de Mustafa Bahar abimizin ölüm yıldönümü arkadaşlar. Onun için de ufak bir şeyimiz vardı. Onu da erteledik. Başka bir güne 15-20 kişilik inşallah. Onu da başka bir gün erteledik. Mustafa Bahar abinin de ölüm yıl dönümü bugün. Ona da Allah rahmet eylesin. Başkanım sizin eve doğru geliyor bak. Türk bayrağını takmışlar sizin kapının önüne. Bak. Şöyle şu an aile yakınları, konu komşu, Allah razı olsun. Herkes katılım yapıyor. Öğlenden sonra inşallah kalabalık olacak. Namazdan sonra yine çekecek.
Var var beraber binin.
Şöyle geriden gidiyorum ben ki rahat izleyin bakın diye. Şu anda işte köy meydanından aşağıki camiye kadar gidiyor. Oradan yine köyümüz mezarlığına defnedilecek. Şimdi ben niye çekiyorum? Yurt dışında ben 10 sene kaldım arkadaşlar. Oradan buraya bir yeri soruyorduk. Kimse net cevap veremiyordu. İşte yeni yol açılmış, nereden olmuş falan diyorduk. Mesela gurbettekilere de mesela yurt dışından bir cenaze falan oluyor. Biz de buradan takip ediyor. İşte düğünlere falan güzel oluyor. Burayı da ben yaptım arkadaşlar. Temelden. Can balkonu da Turgut yapı yaptı. Şu kapıyı da Ertuğrul yaptı. <coughs> Sabahattin canım burada. Evet, caminin önüne geldik arkadaşlar. Şu ileride şu binada baş sağlığı yeri, cenaze yıkama yeri, morg, işte salon burası. Aynı zamanda emeği geçenden Allah razı olsun. Daha şu an bir saat var. Evet. 40 dakika buradan 160 dakika var arkadaşlar. İşte saat 1 gibi falan buradan çıkılacak. Evet arkadaşlar, hepinize şimdilik saat 12.30'a kadar, namaz saatine kadar kapatıyor şu an. Evet, daha vakit çok. 2 saate yakın var neredeyse.